Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, Ramazan Bayramı dolayısıyla İstanbul'da geziyoruz. Bugün Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin türbesindeyiz. İşte burası Piri Mehmet Paşa'nın da mekanıdır. Çalık Ahmet Paşa'nın da akrabasıdır. Yedi sülale, yedi göbek büyük dedemin akrabasıdır. O yüzden geldik bugün büyük üstadları ziyaret ediyoruz. Tabi burası hakim bir yer. Fatih Zeyrek. Her yer gözüküyor. Ta Çamlıca Camii'ne kadar. Bakınız. Ee, Süleymaniye karşımızda. Unkapanı, kemerler karşımızda. Görüyorsunuz. İstanbul'un tam merkezi yeri. Ee, yine biraz tenha her zamana bakarak buraları. Sadece türbeler kalabalık. E, camiler biraz kalabalık. Ama İstanbul'da hava çok güzel. Görüntü net. Ee, şu anda gerçekten manevi havası yüksek bir yer. Ee, Mehmet Emin Tokadi Hazretleri hakkında bilgi alabilirsiniz kitaplardan, internetten. Ee, ele düzgün büyük alimlerdendir. Yani dine bakışı da o döneme göre modern bir kişidir. Ben e, burada gerçekten İstanbul'da bunlara böyle güzel yerleri veren, bunlara mabet yapanlara teşekkür ediyorum. E, bayramın ikinci günü araştırmacı yazarı, yerli felsefeci Nazif Çalıkoğlu, hepinize güzel günler.